Korkma benim. Sana çok güzel bir sürprizim var. Bana hiçbir şey söyleme. Hadi gidelim.
Serhat nereye geldik?
Kendin bakmak ister misin?
Burası neresi? Serhat bu masal mı?
Masalı biz kendimiz yazacağız. Gel benimle.
Serhat bu ilk gittiğimiz filmin bileti değil mi? Nereden buldun?
Hiç kaybetmedim ki. Hep bendeydi.
<laughs> Film mi izleyeceğiz?
Sayılır. Oturalım mı? Başlatalım bakalım ne varmış.
Açılmıyor mu?
Bir sorun var galiba. Hemen bakıp geleyim.
Hı hı.
Seni aşkımıza inandırmak için çok uğraştım. Ama sen bir türlü inanmadın. Şimdi sana bir masal anlatmak istiyorum. Kendi masalımızı. Hatırlıyorsun değil mi? Bütün kuşlar küllerinden doğan Zümrüdü Anka'yı görmek ister. Ama en çok inananlar ulaşır ona. Sonra birlikte yanarlar, kül olurlar ve sonra yeniden doğarlar. Ben aslında masallara hiç inanmazdım önceden. Ama sen inandırdın beni. O yüzden gitmene izin vermem. Tut elimden Zümrüt.
Serhat bu.
Bugün Deniz'den boşandım. Bundan sonra yanımda sadece sen ol istiyorum. Biz seninle kötü günler yaşadık. Ama bundan sonra iyi günlerde birlikte olalım. Benimle tekrar ve son kez evlenir misin?
Serhat'tan uzak durmanı istiyorum. Onun hayatına girdiğinden beri Serhat bizi yüzüstü bıraktı. Beni nasıl yalnızlaştırdıysan ben de seni yalnız bırakarak öldürürüm. Ailenden her bir bireyi. Tek tek.
Ben yapamam.
Zümrüt doktor çocuğunun olmayacağını söylediği için böyle yapıyorsun değil mi? Bak benim umurumda değil. Ben bir tek seni istiyorum. Benim ailem sensin.
Serhat olmaz, yapamam.
Ama biraz önce mutluydun. Videoyu izlerken gördüm.
Bizim masalımızın sonu kötü Serhat. Sen kendine bensiz bir hayat kur.
Zümrüt. Zümrüt böyle gidemezsin, bana bir cevap ver. Neden?
Nedeni yok. Ben artık üzülmek istemiyorum.
Ben hep üzdüm yani seni. Bunu mu demek istiyorsun bana? Ben hep bir felaket mi oldum senin için?
Ben eve gitmek istiyorum.
Zümrüt. Bana bir cevap vermek zorundasın. Neden?
Sadece istemiyorum o kadar.
Zümrüt bir dakika. Bana cevap vermeden gidemezsin.
Ne yapacaktım Serhat? Sırf boşandım bana sürpriz hazırladın diye boynuna mı sarılacaktım? Naz yaptığımı falan da düşünme sakın. Gerçekten istemiyorum.
Ya Zümrüt bak, ben senin kalbinin sesini duyuyorum. Ya gözlerini görüyorum. Onlar da benimkiler gibi aşkla bakıyor bana. Sen de istiyorsun biliyorum. Niye böyle zorluyorsun? Zorlama artık.
Sen de zorlama.